Çok mutlu bir his. Benim için çok mutlu, güzel bir his. Başta zorlandım, düşeceğim diye korktum. Ama sonra bana yardım ettiniz. Sizin sayenizde öğrendim. Ben artık her yere bisikletle gideceğim.
Çok mutlu oldum. Çok güzel bir gün geçirdik. Bana zikzaklı bisiklet sürmeyi, yavaş bisiklet sürmeyi ve e, bisikletli kullanırken neler yapmam gerektiğini öğrettiler. Bence bu proje çok güzel.
Çok güzel bir gündü. Ben biraz e, zorlandım ama e, abiler bana çok güzel yardım etti. Bisiklet sürdüğümüzde böyle, bilmiyorum, içim mutlu oluyor. Bisiklete binmeyi öğrenmek çok güzel. Her, herkese tavsiye ederim.
Okulumuza Sarı Bisiklet e, projesiyle geldiğiniz için çok memnun oldum. Bisiklete binmek insana özgürlük duygusu veriyor, neşe ve yaşam sevinci veriyor. Onun için katkılarınızdan dolayı size teşekkür ederim.
Okulumuzda olmanızdan memnuniyet duyduk. Öğrencilerimiz de bu bulunduğunuz süre içerisinde çok neşeli ve keyifli bir zaman geçirdiler. İlk defa bisikletle tanışan öğrencilerimiz bilgisayar başında olmaktansa bisikletle zaman geçirmeyi daha iyi olduğunu kendileri de yaşayarak burada anlamış oldular.
En önemlisi benim şu okulda gördüğüm, hiç bisiklete binmemiş bir çocuğun bisiklete binip öğrenmesini sağlamak bile bence çok güzel bir olay.
Sağlık için hareket, hareket için bisiklet.